KriptoPaladin kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce Matic satın almak istiyorsanız açıklama kısmındaki indirimli borsa linklerine tıklayıp kayıt olup komisyon indirimiyle birlikte Matic satın alabilirsiniz. Ekstra olarak beni Twitter ve Instagram'da takip ederseniz arkadaşlar çok mutlu olurum. Hepinizi Telegram kanalıma bekliyorum. Peki arkadaşlar, nedir bu Matic? Size en kısa şekilde anlatmaya çalışacağım. Matic'in arkadaşlar kendine ait bir blockchain'i vardır. Bu blockchain'in ismi Polygon'dur. Polygon'da arkadaşlar hareket etmek için Matic kullanırsınız. Polygon blockchain'i ise arkadaşlar Ethereum ekosistemini destekleyen bir blockchain'dir. Aşağı inelim, size daha kısa, daha net bir biçimde anlatmaya çalışayım. Burada arkadaşlar Polygon kendi yapısından bahsetmiş. Polygon, Polkadot, Avax gibi, Cosmos gibi başka blockchain'lerde olan akıllı sözleşmelerle anlaşabiliyor. DeFi'lerle anlaştığında arkadaşlar artık akıllı sözleşmeleri Polygon ağını kullanarak girebileceksiniz. Aynı Polkadot, Avax ve Cosmos'un yaptığı gibi. Bunlardan daha iyi ne yapıyor peki Polygon? Polygon, Avax, Polkadot ve Cosmos'a göre iddia ettiği üzere onlardan daha kısa sürede Ethereum ağına girebileceğini, onlardan daha güvenli gireceğini ve zaten Ethereum ağının içinde olduğu yüzünden Polygon Ethereum ağıyla daha içli dışlı olduğunu iddia ediyor. Burada ise arkadaşlar Ethereum ağına bağlanmanın zorluklarından bahsetmiş. Diğer blockchain'ler arkadaşlar Ethereum ağına bağlanırken sıkıntılar yaşıyor. Bu sıkıntılardan birincisi ağ sıkışıklığı, ikincisi ise düşük verim. Blockchain'den blockchain'e para aktarmak her zaman daha zordur arkadaşlar, burada anlatmak istediği şey. Ama arkadaşlar bunlara çözüm olarak Polygon diyor ki Ethereum ağında zaten bizim önceden oluşturduğumuz blok zincirler var. Biz bu blok zincirleri kullanıp Ethereum ağına daha verimli ve daha hızlı şekilde para yollayabiliriz diğer blok zincirlere göre. Ve burada Ethereum ağında bulunan akıllı sözleşmelerle anlaşma yapıp Ethereum blockchain'e daha güvenli ve daha hızlı şekilde para atacağını iddia ediyor. Burada ise arkadaşlar Ethereum'la uyumluluğundan bahsediyor. Şimdi arkadaşlar Polygon hem bir blockchain, bu blockchain Ethereum'la çok iyi anlaşıyor. Hatta Ethereum anlaşıyor değil, Ethereum blockchain'in üzerine kurulmuş bir blockchain diyebiliriz. Bu blockchain'de kendine ait akıllı sözleşmeleri olabiliyor. Burada arkadaşlar diğer akıllı sözleşmeler akıllı kontratlarıyla daha kolay anlaşma yapabileceğinden bahsediyor. Mesela bugün BSC ağındaki birkaç tane DeFi'nin ekstra olarak bir de Polygon'da olduğunu görebilirsiniz. Biz burada o kadar Ethereum Ethereum diyoruz. Nereden çıktı BSC? Burada bahsettiği şey o arkadaşlar. BSC ağı ya da herhangi bir ağda Polygon ağı görebilirsiniz. Çünkü çok basit bir şekilde Polygon ağı ile anlaşabiliyorsunuz. Kullanıcıların hepsi zaten mutlu. Neden? Polygon ağda neredeyse sıfır ücret ödüyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede de insanlar mutlu tabi Matic ağında gezerken, dolaşırken. Şahsen ben Matic ağını kullandım. BSC'den Polygon ağına para atmaya çalıştım. Binance'tan Matic alıp direkt Matic ağına para atabiliyoruz ama ben bunu yapmadım. BSC ağından Polygon ağına köprüden geçirmeye çalıştım. Geçirdim ve bu yarım saat sürdü. Yani yarım saat sürdü ve ben dedim ki acaba dedim bir şeyleri yanlış mı yapıyorum? Dedim para gitti mi? Yani o para Çöpe mi gitti? İyi ki gitmemiş. Yarım saat sonra geldi PBNB'lerim. Tabii BNB olarak atabildik. Matic olarak atmıyordu köprü sitesi. Bu köprünün arkadaşlar Ethereum'da mükemmel olduğundan bahsediyor daha çok. Şimdi ben Ethereum ekosistemini kullanmadığım için, girmediğim için o ekosisteme bunu deneyemeyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ise Polygon'un teknoloji kısmına geldik. Buraya tıklayıp gelebilirsiniz buraya. Şimdi arkadaşlar şundan bahsediyor. Ethereum ağında olan bir şeyi Polygon ağına da atabilirsiniz. NFT veya token arkadaşlar. NFT de atabiliyorsunuz bazı sitelerde. Siteden siteye göre değişebilir. Ona dikkat edin. Bir de her token olmayabilir. Ethereum ağında yeni çıkmış bir token birdenbire hop biri Polygon ağına girmeyebilir. Siz yine de Ethereum ağından Polygon ağına ya da Polygon ağına Ethereum ağına para atarken dikkatli olun, kontrol edin. Benim önerim. Arkadaşlar burada ise karşılaştırma görüyoruz. Burada Polygon'un Polkadot'a göre Ethereum ağındaki gücünü görüyoruz. Polygon arkadaşlar Ethereum ağı ile anlaşan en iyi blockchain diyebiliriz. Güvenlik olarak, Ethereum anlaşabilirliği olarak, kullanıcı deneyimi olarak en iyisi Polygon arkadaşlar burada. Gördüğünüz üzere grafikte. Evet arkadaşlar, şimdi ise Polygon ağını kullanan DeFi'lere göz atacağız. Burada Polygon'u kullanılan dApps on Polygon derseniz Polygon ağındaki DeFi'leri görürsünüz. Evet arkadaşlar, geldik. Bunlar Polygon ağındaki DeFi'ler. Polygon ağı ile anlaşma yapmış DeFi'ler diyebiliriz daha doğrusu. Burada gördüğünüz çoğu şey Ethereum ağıyla da çalışıyor. Yani burada en büyük örneklerden birisi Aave, Sushi, One Inch. Burada arkadaşlar wallet'ları görebilirsiniz. Benim kullandığım wallet her zamanki gibi MetaMask. Coin98 wallet da varmış. Güzel. Coin98. Ontology wallet. Yani epey çeşitli arkadaşlar burası. NFT'lere bakabiliriz. NFT ve oyunlara bakabiliriz. Görüyorsunuz OpenSea burada. İşte Gala Games. Çoğu şey burada var arkadaşlar. Yani çoğu da hem Ethereum'da hem de Polygon'da var. Evet arkadaşlar, şimdi burada arkadaşlar Matic'in fiyatını, Matic'in market cap'ını, Polygon'da yapan transferleri ve son blokları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada 14 günlük transfer geçmişini görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, CoinMarketCap'a geldik. Burada bahsetmek istediğim bir şey var. Polygon'dan bahsederken full Ethereum Ethereum dedim. Neden ise Polygon'un daha çok Ethereum'la çalışabilmesi. Ama Polygon yeni yeni artık BSC ile çalışmaya başladı. Artık BSC DeFi'larında da Polygon görmeye başlayabilirsiniz. Hatta bazılarında var. Örnek vermem gerekirse Hero. Hero diye bir DeFi vardı arkadaşlar. Hem BSC hem OKX'te hem de Polygon ağında vardı. Olursa yani artık getirirse Macaron'da da olacak Polygon ağı. Brave de Polygon ağı getirmişti. 3-4 tanesi Polygon ağına getirildi. Maksimum arzı çıkmış. Toplam arzı full. Polygon ağı staking kısmı da vardı arkadaşlar ama o Ethereum ağı ile kullanılıyor. O yüzden onu size gösteremedim. Bugün buradan attığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Umarım arkadaşlar Polygon'un ne olduğunu anlamışsınızdır. Eğer kanala destek olmak istiyorsanız videoya like atıp abone olabilirsiniz. Borsaya üye olacaksınız arkadaşlar. Açıklama kısmındaki indirme borsa linklerini kullanırsanız çok mutlu olurum. Ekstra olarak Twitter ve Instagram'ı takip ederseniz arkadaşlar çok mutlu olurum. Hepinizi Telegram kanalıma bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.